Merhabalar sevgili dostlar. Dördüncü bölüm yayınımıza hoş geldiniz. Bu videoda artık cezalı hal rüsumundan bahsedeceğiz. Cezalı hal rüsumu sebze meyve ticaretini toptan yapanlar veya toptan sebze meyve temin edenlerin bileceği gibi sıklıkla karşılaşılan bir durum. Ağır bir idari yaptırım türüdür. Bundan bahsedeceğiz. Fakat burada başlamadan önce özellikle belirtmek isterim ki biz bu videoda cezalı hal rüsumunun nasıl oluştuğu, yani hangi durumlarda cezalı hal rüsumuna hükmedilebileceği üzerinde duracağız. Fakat itirazı yolunda, itiraz konusunda herhangi bir bilgilendirme yapmayacağız. Bunun sebebi de şudur sevgili dostlarım. Cezalı hal rüsumuna ilişkin günümüzdeki düzenleme yaklaşık on on bir yıldır mevzuatımızda mevcut. Fakat bazı belli başlı sebeplerden dolayı bu idari yaptırım türüne karşı gidilecek itiraz yolunun tam olarak netleşmemesi söz konusu. Aslında net ama bu konuda yine farklı uygulamalar var. Bununla ilgili olarak eğer ihtiyacınız varsa biz yazmış olduğumuz kitapta, kaleme almış olduğum şahsi olarak bu kitapta bu konudan bahsettik, detaylıca anlattık. Eğer ihtiyaç duyarsanız bunu temin ederek ilgili konuya buradan bakabilirsiniz. Ee, dediğim gibi isterseniz öncelikle bu hatırlatmayı yaptıktan sonra konumuza geçelim. Evet sevgili dostlar, konumuza geçiş yaptığımız zaman genel başlıkları görüyoruz. Bu dördüncü bölümde dediğim gibi cezalı hal rüsumu konusuna değineceğiz. Peki bunun alt başlıkları neler olacak? Bu cezalı hal rüsumu konusunun kanun nezdindeki düzenlemesine bir bakacağız. Kısaca yönetmelik nezdindeki düzenlemesine bir bakacağız. E, malların toptancı haline bildirilmeden toptancı hali dışında toptan alınıp satılmasından bahsedeceğiz. Toptancı halinde satılmak üzere bildirimde bulunulmuş fakat toptancı hali dışında toptan satılan malların tespit edilmesi durumunda e, cezalı hal rüsumundan bahsedeceğiz. Sınai üretimde kullanılmak veya ihraç edilmek üzere satın alınıp bildirimsiz olarak e, yurt içinde, iç piyasada satışa sunulan mallar durumundan bahsedeceğiz. Sisteme bildirilmeden perakende olan, e, perakende olarak satılan mallardan bahsedeceğiz. Miktarına, değerine, üretim şekline veya künyesinde belirtilen diğer hususlara ilişkin gerçeğe aykırı beyanda bulunulmasından bahsedeceğiz. En son olarak da cezalı hal rüsumunun miktarının hesaplanmasından bahsetmeye çalışacağız.
Evet, isterseniz öncelikle cezalı hal rüsumu konusunun kanun nezdindeki düzenlemesinden bir bahsedelim. Şimdi elli dokuz elli yedi sayılı kanunun sekizinci maddesinin sekizinci fıkrasında demiş ki, bu kanun hükümlerine aykırı olarak toptancı haline bildirilmeden toptancı hali dışında toptan alınıp satılan ya da toptancı halinde satılmak üzere bildirimde bulunulup toptancı hali dışında toptan satılan, sınai üretimde kullanılmak veya ihraç edilmek üzere satın alınıp bu maddenin ikinci fıkrasına aykırı olarak iç piyasada satışa sunulan, toptancı halinden satın alınmadan veya toptancı haline bildirilmeden perakende satılan, miktarına, değerine, üretim şekline veya künyesinde belirtilen diğer hususlara ilişkin gerçeğe aykırı beyanda bulunulan mallar için hal rüsumu, tespitin yapıldığı yerdeki toptancı halinde bir önceki gün o mallar için oluşan birim fiyatların en yükseği esas alınarak belirlenen toptan satış bedelinin yüzde yirmi beşi oranında cezalı olarak alınır. Şimdi biraz karmaşık bir ifade gibi gelebilir. Bunları tek tek inceleyeceğimiz zaman daha anlaşılır hale gelecektir. Ve devam etmiş. Hal rüsumunun cezalı olarak alınmasına belediye encümenince karar verilir. Bu önemli bir husus sevgili dostlar. Hal rüsumunun cezalı olarak tahsil edilmesine, cezalı hal rüsumu alınmasına belediye encümeni karar verir. Denetim personeli tutanak tutar, belediye encümeni bunu değerlendirir ve ilgili kararı verir. Cezalı hal rüsumu tahsil edilen mallar için önceden ödenen bir hal rüsumu varsa cezalı tahsil edilecek hal rüsumundan bu e, meblağı da mahsup edilecektir. Dediğim gibi birazcık e, karışık gibi bir e, ifade bütünü var fakat tek tek bunları incelediğimizde daha anlaşılır hale gelecek. Daha sonra isterseniz gelin yönetmelik nezdindeki düzenlemeye de bir bakalım. Bu tek tek açılımını yapmadan önce başlıkların. Bu sefer sisteme bildirilmeden toptan alınıp satılan ya da toptancı halinde satılmak üzere bildirimde bulunup bulunulup toptancı hali dışında toptan satılan mallardan bahsedilmiş. Yine sınai üretimde kullanılmak veya ihraç edilmek üzere satın alınıp işte yönetmeliğin kırk birinci maddesinin sekizinci fıkrasına aykırı olarak bildirimde bulunulmadan iç piyasada satışa sunulan mallardan bahsedilmiş. Sisteme bildirilmeden perakende satılan mallardan bahsedilmiş. Miktarına, değerine, üretim şekline veya künyesinde belirtilen diğer hususlara ilişkin gerçeğe aykırı beyanda bulunulan mallardan e, cezalı hal rüsumu alınacağı e, bu şekilde ifade edilmiş. Yine burada da tespitin yapıldığı yerdeki e, o mallar için bir önceki gün oluşan birim fiyatların en yükseğinin baz alınacağı, bir önceki gün e, fiyat oluşmamışsa artık o mallar için orada ne zaman e, hangi fiyat oluşmuşsa o fiyatın en yükseği e, baz alınacağı, burada yine yüzde yirmi beş oranında cezalı olarak hal rüsumunun tahsil edileceği bahsedilmiş. Sevgili dostlarım, bir hatırlatma yapmak istiyorum. E, bu önemli bir husus. Bundan sonra konuyu tek tek başlıklar altında ele almaya çalışacağız. Fakat burada bu hatırlatma gerçekten önemli. Cezalı hal rüsumundan sadece bu malların sahipleri değil, malları taşıyan nakliyeciler ya da depolayanlar mal sahibi ile birlikte müteselsilen sorumludur sevgili dostlar. Yani nakliyeci size gönderilen, sizin satın almış olduğunuz maldan e, dolayı herhangi bir cezalı hal rüsumu e, söz konusu olmuşsa nakliyeciler de ya da depolayanlar da bu malları sizinle beraber bu cezalardan sorumludur. Yani bu cezalar ağır cezalardır. Onu söyleyeyim. Meblağ olarak yüksektir. E, kanun bu derece bu işi sıkı tutmaya çalışmış. Cezalı hal rüsumuna konu malları taşıyan nakliyecileri de yine aynı şekilde sorumlu tutmuş. Ve nakliyecilerin buradaki sorumluluğu bununla da bitmiyor sevgili dostlar. Bildirimde bulunulmayan malları taşıyanlara veya bunları depolayanlara ayrıca da yönetmeliğin kırk sekizinci maddesine göre cezai işlem uygulanır diyor. Bu kanunda da geçen bir e, şeydir zaten, maddedir. Bu idari yaptırımdır, idari para cezasıdır. Bu malları taşıyanlara veya depolayanlara bu cezalı hal rüsumunun haricinde ayrıca idari para cezası öngörülür. Bununla da ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. Evet, gelelim toptancı haline bildirilmeden toptancı hali dışında toptan alınıp satılan mallar. Bunlar nelerdir? Burada ne kastediliyor? Bu ürünler yönetmelikte sisteme bildirilmeden toptan alınıp satılan mallar olarak düzenlenmiş sevgili dostlar. Bunu şematik bir e, şekilde düşündüğümüz zaman karşımıza ne çıkar? Gelin onu inceleyelim. Burada gördüğünüz gibi ürünler var ve bir alım satım gerçekleşmiş. Ürünü toptan olarak satın alan kişinin kim olduğu hiç önemli değil. Burada bizim aradığımız şey bu satın alım işleminin hal kayıt sistemine bildirim yapılmaksızın e, gerçekleşmiş olması, cezalı hal rüsumu eğer söz konusu olacaksa. Yani en kaba haliyle cezalı hal rüsumunu aslında bu şekilde tarif edebiliriz. Ürüne ilişkin bir satın alış var, toptan satın alış ve bu toptan satın alış e, sisteme, hal kayıt sistemine bildirilmeksizin yapılıyor.
Bir de toptancı halinde satılmak üzere bildirimde bulunulmuş fakat toptancı hali dışında toptan satılan mallar var. Burada ne demek istiyor? Gelin onu da inceleyelim. Bakın sevgili dostlarım, burada bir şema var. Şemamızda ne olmuş? Bu şekilden incelemeye çalışalım konuyu. Ürüne ilişkin bir bildirim yapılmış. Denmiş ki bu ürün toptancı haline gidiyor. Yani bildirim bu şekilde yapılmış. Ben demiş bu buradaki tüccar arkadaş bu ürünü toptancı halinde satmak üzere alıyorum ve toptancı haline sevkiyatına dair bildirimde bulundum. Fakat gerçek satış toptancı hali içinde değil de doğrudan bu şekilde dışarıdan haricen bir satış olmuş. Ürün toptancı halinde bir, e, satılmak üzere bildirilmiş fakat haricen toptancı haline girmeden, toptancı haline gelmeden, toptancı halinde satışa konu olmadan haricen satılmış. Asıl satış burada. Burada da bunun kim olduğu önemli değil. Önemli olan ürünün toptancı halinde satılmak üzere bildirimde bulunulması, ancak satışın bu şekilde harici şekilde gerçekleşmesi. İşte burada da e, cezalı hal rüsumu söz konusu olacaktır. Gelelim sevgili dostlarım, sınai üretimde kullanılmak veya ihraç edilmek üzere satın alınan mallar. Bunlar ne zaman cezalı hal rüsumuna konu olur? Bu durum yönetmelik nezdinde şu şekilde düzenlenmiş. Sınai üretimde kullanılmak veya ihraç edilmek üzere satın alınıp kırk birinci maddenin sekizinci fıkrasına aykırı olacak biçimde bildirimde bulunulmadan iç piyasada satışa sunulan mallar şekliyle ifade edilmiş. Şimdi gelin şemamıza bir bakalım. Burada yine ürünler var. Sanayici bir bildirim yaparak bu ürünü almış. Şimdi sanayicinin rüsum burada çok önemli bir konu değil. Burada bildirimden bahsediyoruz ama e, yine hatırlatmış olalım. Sanayicinin rüsumdan muafiyet, muafiyeti vardır. E, sanayici sınai işletmede, yani örnek veriyorum domatesten salça veya ketçap yapmak üzere e, satın aldığı mallara bildirim yapar fakat rüsum ödemez. Ancak sanayicinin bu mal işine yaramayabilir ve bunu iç piyasada satışa sunmak isteyebilir. Bu konudan daha önceki videolarda bahsettik. İşte burada iç piyasaya bu malları hiç sanayi üretime konu etmeden satış yapmak isterse yeni bir bildirim yapmak zorundadır. İç piyasaya yaptığı satışta burada bildirim yapılmazsa işte o zaman cezalı hal rüsumu söz konusu olacaktır. Sanayiciler için durum bu şekilde. Yani sanayi üretimde konu etmek üzere malı aldık fakat malı sattık. Bu konuda bir serbesti var mı? Var. Fakat bir şart var. Malı satış, mala ilişkin satış yaparken bildiriminin yapılması gerekiyor.
Şimdi işin bir de ihracatçı boyutu var. Peki bu nasıl olur? Yine bunu da bir şema üzerinde isterseniz değerlendirelim. Burada gördüğünüz gibi ürünler var. İhracatçımız bildirim yaparak bu ürünleri almış. Bildiğiniz gibi ihracatçılar da rüsumdan muaftı. Gerçi buradaki konumuz rüsumun kendisi değil ama e, ihracatçımız da rüsumdan muaftı. Onu da hatırlatmış olalım. Ve ihracatçımız bildirim yaparak ürünün bir kısmını yurt dışına göndermiş. Bunda bir sorun var mı? Yok. Fakat diyelim ki ürün çok fazla geldi ya da belli sebeplerle ihraç edemedi. İhraç edemediği bu ürünü yurt içine, iç piyasada satışa sunmak istedi. İşte o zaman ne yapması gerekiyor? Yeni bir bildirimin yapılması gerekiyor. Yeni bir bildirim olursa ancak bu şekilde bu satış gerçekleşebilir. Eğer bildirimsiz şekilde böyle bir satış gerçekleşirse iç piyasaya sunulan kısımdan hal rüsumu cezalı olarak tahsil edilir sevgili dostlar. Gelelim bir başka hususa. Toptancı halinden satın alınmadan veya toptancı haline bildirilmeden perakende satılan mallar. Bu durum yönetmelikte şöyle düzenlenmiş. Sisteme bildirilmeden perakende satılan mallar. Şimdi yönetmelikteki düzenlenme şekli bu. Peki ne demek istiyor? Gelin ona bakalım. Şema üzerinde, şekil üzerinde incelediğimiz zaman burada ürünleri görüyoruz. Bu ürün market, pazarcı, manav vesaire, artık perakendeci diyelim. Perakendeci tarafından satın alınmış ama burada bildirimsiz bir satış, halkay sistemine bir bildirim yok. Bu ürünler perakende olarak satılıyor fakat alımı da perakendecinin alımı da bildirimsiz şekilde oluyor. Dolayısıyla perakende satılan malların da bir bildirimi burada olmayacaktır. Ve dolayısıyla e, burada cezalı hal rüsumu söz konusu olacaktır. Şimdi diğer bir konumuz miktarına, değerine, üretim şekline veya künyesinde bulunan diğer hususlara ilişkin gerçeğe aykırı beyanda bulunulan mallar. Yönetmelikte de benzer bir şekilde bu konu aynı şekilde daha doğrusu ifade edilmiş. Peki burada ne denmek isteniyor? Gelin ona bir bakalım. Sevgili dostlar, bildiğiniz gibi künye belgesi malın üreticisinden tutun tüketicisine kadar e, her türlü bilgiyi bize sunan bir belge. Malın kimlik belgesi bir yerde. İşte burada hangi hususlar yer alır bir künye belgesinde? Bu Ticaret Bakanlığı'nca e, belirleniyor. Burada künye numarası bulunacak, malın üretim veya ithal tarihi bulunacak, Malın adı neyse o yazacak, cinsi bildirilecek, malın türü işte geleneksel yöntemlerle mi üretildi, organik mal mı, iyi, iyi tarım mal mı, bunlar bildirilecek, bunlar beyan edilecek. Malın üretildiği yerin neresi olduğu veya girdiği gümrük kapısının neresi olduğu yurt içine bu bildirilecek. Malın gideceği, tüketime sunulduğu yere ilişkin bildirim yapılacak. Üreticinin adı, soyadı veya ticaret ünvanı burada belirtilecek. Malın sahibinin kim olduğu veya ticaret ünvanı bu kişinin burada bildirilecek. Bildirimci, bu bildirimi yapan kişi kendi adını, soyadını veya ticaret ünvanını söyleyecek, bildirecek. Malın miktarının ne olduğu net bir şekilde ortada bulunacak. Malın hangi araçla sevk edildiği ve varsa belge numarası, bunlar buraya yazılacak, bildirilecek. Kontrol ve sertifikasyon kuruluşlarının adı eğer iyi tarım gibi bir ürünse ve üreticinin sertif, ürünün sertifika numarası iyi tarım, organik tarım gibi bir ürünse bunlar burada yer alacak. İşte bütün bu saydığımız hususlara ilişkin eğer gerçeğe aykırı bir beyanda bulunulmuş ise söz konusu mala ilişkinde cezalı hal rüsumu e, söz konusu olacaktır. Burada yine gördüğümüz gibi çoklu bir künye örneği var. Yine buradaki yazan işte malın adı, miktarı, nereden nereye gitti, bildirimcisi, malın sahibi, araç plakası, bildirim tarihi, bunlar da yine künye içeriğidir. Bu konularda da eğer gerçeğe bir aykırı beyan varsa cezalı hal rüsumu gündeme gelir. Peki sevgili dostlar, cezalı hal rüsumu dedik ama e, bu cezalı hal rüsumunun miktarına ilişkin hesaplamanın nasıl yapıldığından bahsetmedik. Gelin isterseniz şimdi bir de ondan bahsedelim. Cezalı hal rüsumunun miktarı tespitin yapıldığı yerdeki toptancı halinde o mallar için oluşan bir önceki gün birim fiyatlarının en yükseği, bir önceki gün fiyat oluşmamışsa o mallar için oluşan en son birim fiyatlarının en yükseği esas alınarak hesaplanır. Şimdi buna ilişkin bir şey var mı? Formül var mı? Var. Mal miktarı çarpı o mallar için orada bir önceki gün oluşan birim fiyatların en yükseği, yani burası, bu çıkan sonucu da dörde böldüğümüz zaman bize cezalı hal rüsumunun miktarı çıkacaktır. Ee, sevgili dostlar, bu miktar bazen gerçekten yüksek, yüz, yüz elli bin, iki yüz, iki yüz elli bin liralara çıktığı oluyor. Ee, bununla buna muhatap olmamak için, bunun muhatabı olmamak için konuyu bilmekte, konuyu e, mevzuatın öngördüğü şekilde ticaretimizi işlemekte fayda olacağını düşünüyorum.
Bir de şöyle bir husustan bahsedeyim, tekrardan hatırlatmış olayım. Biz burada evet bu konuyu inceledik fakat e, şeyden bahsetmedik. Bu cezalı hal rüsumunun e, itirazı konusundan bahsetmedik. Bunun sebebi de yine dediğim gibi konuyla ilgili olarak bir takım açmazların bulunması. E, buna ilişkin kitabımızda detaylı e, şekilde bilgi vermeye çalıştık. Yargı kararları var, örnek yargı kararları. Eğer işinize yarayacaksa oradan konuyu takip edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalınız.